Bu manada belediyelerinize inanın, zekatınızı da fitrenizi de gerektiği noktada verebilme şansınız vardır. Bunun kanunda yeri vardır. Bunun aksini kimse inkar edemez. Bununla ilgili de kimsenin fetva vermesine gerek yok.
Belediye başkanımız düşündü.
İstanbul Belediye Başkanı bu sene güzel bir jest yaptı. Ee, bütün azınlık okullarında okuyan Hristiyan öğrencilere tek tek e, hediye gönderdi. O Noel hediyelerinin çok geleneksel bir ambalajı vardır. Çorap.
Hı hı.
Çorabın içerisine e, şekerleme falan konur.
Tabii ocağın oraya asarsın ki Noel Baba geldiğinde oradan şömineden içeri girer, orayı doldurur ve gider.
E, evet, şöminenin üzerine asarsın bilmem. Gelir. E, dolayısıyla bu sene Ekrem İmamoğlu hem çok e, güzel kompoze edilmiş bir mektup yazmış çocuklara yönelik. E, onlara bir yandan nasihatler ediyor, bir yandan e, bir büyük edasıyla ama üstten bakarak değil, içten bir konuşmayla çok sıcak bir mektup yazmış e, ve birer tane de böyle hediye paketi göndermiş. Yani o çoraplardan içinde şekerleme olan, e, bunu ben şeyden duydum ki gazetede konuşuldu. Bütün Ermeni okullarına e, bu çoraplardan gitmiş herhalde.
E tabii Rum okullarına da.
Rum okullarına da gitmiş. E, güzel.
Diyanet İşleri Başkanım değil o ayrıca, onu söyleyeyim. İnancım gereği ben onu Diyanet İşleri Başkanı kabul etmiyorum. O
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.